Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol'da Q R kod okutma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Yüksek çözünürlüklü kameralar karekodun daha doğru ve hızlı bir tarama yapmasını sağlar. İster akıllı cihazları karekod uygulaması indirebilir, isterseniz de web tarayıcının üzerinden karekod okutma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada mesela trendyol üzerinde ekrandaki karekodu açıyorsunuz. Farklı bir telefon üzerinden bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da Trendyol'un içerisinde bir karekod okuyucu bulunuyorsa bunu açtıktan sonra okunmasını istediğiniz karekodun üstüne tuttuğunuzda işleminizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Dediğimiz gibi burada aslında ekrandaki aşamaların teker teker takip edilmesi gerekilmektedir. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.